Efendim, merak etmeyin. Size bir şey olmayacak. Çok iyi bir aileye sahipsiniz. Kız arkadaşınız da öyle, inanın.
Hangisi? Sevgilimi tanıyor musun? Nerede gördün?
Sevgilinizi burada gördüm bayım. Sizin için sürekli ağlıyordu ve güzel bir kızdı. Uzun olan değil, kısa boylu olan.
Ha, Prita'dan bahsediyorsun. Sevgilim değil o. Sizce olsa nasıl olurdu? Yani sizce yakışır mıydık? Ne dersiniz?
Efendim, gerçekten çok yakışırdınız. Tutuklanmanız onu çok üzmüş. İki gözü, iki çeşme ağlıyordu.
Bir şey diyeyim mi? Eğer bir insanı düşünüp güçlü kalabiliyorsan, bence bunun adı aşktır. Sizi sevdiğini hiç hissetmediniz mi?
Hadi, hadi. Şu an avukatı arıyorum ama açmıyor.
Seni gördüğüme çok sevindim oğlum. Ah.
Endişelenme anne. Anne.
Maheş oğlum. Karan nerede? O neden gelmedi?
Hapiste olduğunu nasıl söyleyeceğim?
Karan nerede?
Merak etme, gelecek, gelecek. Yakında gelecek.
Mahesh abi, bize Karan'ın neden sizinle gelmediğini açıklar mısın lütfen?
Üzgünüm Karina. Kendimi kaybetmiştim. Bağırdığım için özür dilerim.
Bir dakika Mahesh. Rişap'ın avukatı bizi aradığında Karan ve Rişap'ın serbest kalıp eve geleceğini söylemişti. Rişap burada ama Karan neden gelmedi? Karan nerede? Neden bana hiçbir şey söylemiyorsun? Cevap versene, Karan nerede?
Karan hapiste. Özür dilerim Raki.
Hadi.
Onu çıkaramadım, tamam mı?
Üzgünüm.
Özür dileme Mahesh. Bana Karan'ı eve getireceğine dair söz vermiştin. Karan'ı neden getirmedin? Kim bilir orada neler yaşıyordur.
Kendine hakim ol.
Bana cevap ver Mahesh. Neden getirmedin?
Raki.
Senden bir cevap bekliyorum.
Sus artık Raki, yeter.
Neden? Neden?
Sus.
Ah!
Sakin ol.
Anne.
Rişap, sana güveniyorum oğlum.
Anne.
Lütfen Karan'ı eve getir.
Anne.
Baban onu getiremedi ama sen getirebilirsin oğlum.
Ben... Tamam anne. Getireceğim.
Yalvarırım onu eve getir Rişap.
Merak etme. Tamam anne.
Kapa çeneni Raki, yeter.
Anne.
Sakin. Olayı öğrenmek için Preeta'yı buraya getirdim. Neden susmuyorsun artık? Karan'a ne olduğunu bilmek istiyorum. Ama buna izin vermiyorsun. Onu sakinleştir.
Karan.
Preeta, seni buraya rahat olman ve karakolda neler olduğunu anlatman için getirdim kızım. Karan tutuklanmadan önce mi yoksa sonra mı buluştunuz?
Önce.
Yani sen de oradaydın. Peki siz ikiniz City Zone kulübüne neden gittiniz? İkinizin öyle bir yerde ne işi vardı? Dinle Preeta. Lütfen bizden bir şey saklama. Bana her şeyi ayrıntısıyla anlat. Yoksa Karan'ı kurtarmamız zorlaşacak. Orada neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer benden bir şey saklarsan bütün bu olanlardan seni sorumlu tutacağım.
Baba.
Bir dakika. Söyle Preeta, orada ne işiniz vardı?
Amca, onu kulübe ben çağırmıştım.
Onu neden çağırdın? Neden söyle?
Ben konuşuyorum. Sus! Söyle, Karan'ı oraya neden çağırdın? Sana bir şey sordum Preeta. Onu oraya neden çağırdın? Sana bir şey sordum.
Avukat arıyor. Bay Kana, nereye kayboldunuz? Sabahtan beri seni arıyorum burada. Karakolda tek başıma kaldım. Neden telefonlarıma cevap vermiyorsun sen?
Lütfen dinleyin. Ben de sizin gibi kardeşinizin çıkması için bir yol bulmaya çalışıyorum. Öfkenizi kontrol etseydiniz belki Karan'ı kurtarabilirdim.
Fakat basın mensuplarına vurmamalıydınız.
Suçlu ben miyim? Beni suçlayacağına ne yaptığının farkına var sen. Benim o karakola muhabirlerden önce gittiğimden haberin var mı? Kardeşimi kefaletle çıkaramadın. Basın bunu nasıl öğrendi? Kim haber verdi? Sakın benden sakin olmamı isteme. Kardeşim hapiste. Sakin olamam.
Olamaz. Preeta sanki beni yiyecekmiş gibi bakıyor. Acaba onlara ne anlatacak?
Siz hiç merak etmeyin, onu çıkaracağım.
Beni iyi dinle. Onu bir şekilde çıkar oradan.
Şey, annem beni arıyor. İzninizle. Alo Punu.
Tatlım, çok merak ediyorum. Bana Luthra Malikanesinde neler olduğunu anlatır mısın hemen? Tek tek herkesin ne durumda olduğunu anlat bana. Her şeyi ayrıntılı olarak bilmek istiyorum. Onların acı çektiğini bilmek bana keyif veriyor.
Ah, burada herkes çok gergin. Hepsi şok içinde. Ama bir sorunumuz var. Mahesh amca Preeta'yı ve bütün ailesini buraya getirdi.
Onları neden getirdi ki?
Çünkü o her şeyi öğrenmek istiyor. Preeta'ya Karan'ı kulübe neden çağırdığını sordu. Bu soruyu sorar sormaz Preeta bana ters ters bakmaya başladı. Sanki Preeta beni ifşa edecekmiş gibi hissetti. Bütün planım suya düşecek.
Hayır tatlım, sakin ol, bir şey olmayacak. Tamam mı? Eğer Preeta bunu söyleyecek olsaydı önceden de yapardı. Seni ifşa etmek için bu kadar beklemezdi ki. Değil mi? Ama yapmadı. Bir dakika. Düşünüyorum da. Seni ifşa etmek için ellerinde iyi bir kanıt olması lazım. Ellerinde hiçbir şey yokken bu konuyu asla açmazlar. Aa, şimdi anladım. Kulübe de bu yüzden geldiler. Sana karşı bir kanıt bulmak için seni kulübe kadar takip ettiler. Tatlım, inan bana. Sana karşı ellerinde bir delil yok. Yani endişelenmene de gerek yok.
Ah, ah, evet anne, her şey yolunda. Sen yemeğini ye. Ayrıca ilaçlarını unutma.
Anne mi? Ne? Sanırım yanına biri geldi.
Evet, doğru. Reşap şey, annem çok endişelenmiş. Yemeğini yemiyor.
Ver, ben onu ikna ederim.
E, tamam anne, e, peki. Peki tamam. Şey, annem seni rahatsız ettiğim için bana biraz kızdı. E, yemek yemeyeceğini söyledi. Söylediğini duydu.
Tamam. Tamam.
Merak etme. Yakında her şey yoluna girecek.
İyi geceler.
Tanrım, Rişap buradayken daha dikkatli olmalıyım. Yakalanabilirdim.
Kapattı. Sherlin'i yatıştırmayı başardım ama ben de en az onun kadar korktum. Ya Preeta Sherlin hakkındaki gerçeği herkese ifşa ederse ne olacak?
Ne oldu? Avukat ne dedi?
Ne diyecek ki? İşini yapmıyor ve saçma sapan bahaneler uyduruyor bana. Karan'ı kurtaramadığı için beni nasıl suçlayabilir? Bana nasıl davranmam gerektiğini anlatıyor. Tanrım, bu kadar işe yaramaz birini tutmanın ne faydası olacak? Kardeşim hapiste ve ben onu kurtaramıyorum. Avukatı kovdum. Kardeşimi çıkaramadıktan sonra ne anlamı var? Onu kovdum.
Rişap, lütfen sakin ol. Belki bir yol bulamamıştır.
Kanunları iyi bilen avukatlar mutlaka bir çıkış yolu bulurlar. Sorunumuzun bir çözümü olmalı. Bu o kadar zor bir şey değil ki. En azından bir hikaye uydurabilirdi. Aslında bunu yapmak zorunda bile değildi. Çünkü o poşet zaten Karan'a ait değil. Masum olduğunu kanıtlamak zor değil. Komiser beyi ikna etmeliydi. Ama orada heykel gibi duruyordu. Hiçbir şey yapmadı.
Lütfen biraz sakin olur musun oğlum?
Baba, ben de sakin olmak istiyorum ama kardeşimi kefaletle çıkaramadım. Ve bu konuda kendime çok kızıyorum. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Karan'ı hapishanede gördüm ve hiçbir şey yapamadım. Asıl suçlular özgürce dolaşıyor ve benim masum kardeşim hapiste. Ben buna nasıl dayanabilirim? En iyi avukatı tutacağım.
Hiç kimseyi arama. Sana arama dedim değil mi?
Bir dakika.
Kapat hemen şu telefonu. Sence bu işe yarar mı? Ha? Onun da aynı şeyleri söyleyeceğini bilmiyor musun ha? Ayrıca Karan cebinde maddeyle yakalandı ve bu büyük bir suç evlat. Buradaki herkes Karan'ın masum olduğunu biliyor. Ama polisler bunu bilmiyor. Karan'ın masumiyetini kanıtlayabilmemiz için hakikati bilmemiz gerek. Ve bunun da bir tek yolu var. Bak Preeta. Rişap başka bir avukatla telefon görüşmesi yapacak. Ama hakikati öğrenmeden bunun Karan'a ve bize hiçbir faydası olmaz. Hakikati sen biliyorsun. Karan masum ama buna inanmazlar. Bunu kanıtlamak için neler olduğunu iyice bilmemiz gerek.
Gerçekleri öğrenmeden hiçbir şey yapamayız. Sen her şeyi anlatmadan onu savunamayız. O poşetin Karan'ın cebine yanlışlıkla girdiğini kanıtlamalıyız. Onu kasıtlı olarak suçlamaya çalışmışlar.
Bence haklısın.
Biliyorum evlat. O senin kardeşin. Onu çok seviyorsun ve canın yanıyor. Fakat bu problemi sakince çözmeliyiz. Hadi Preeta, bize orada tam olarak neler olduğunu anlat. Dinle. Buradaki herkes Karan'ın böyle bir şey yapmayacağını gayet iyi biliyor kızım. Evet, kabul ediyorum. İnsanlar hata yapabilir. Be- be- belki Karan da hata yapmıştır. Belki kötü adamların eline düşmüştür. Gerçekleri bilmek istiyorum. Bilemiyorum ama belki de Karan'ın bağımlı olan arkadaşları vardır. Yani her şey mümkün. Öyleyse söyle bize. Bizim için her bilgi çok değerli Preeta. Eğer bağımlı olan bir arkadaşı onunla buluştuysa ya da satan biriyle buluştuysa bana söyle. Gerçekleri anlat.
O bunu asla yapmaz.
Hadi lütfen.
Bu imkansız.
Sen orada mıydın? Değildin. Bırak da o cevap versin. Hadi kızım. Konuş Preeta.
Lütfen sinirlenip bir hata yapma. Bu sırrı vaktinden önce inşa edemezsin. Bana söz ver Karan. Sherlin'in sevgilisinden kimseye bahsetmeyeceksin. Eğer şüphelenirse harekete geçer ve ona karşı bir kanıt bulmamız imkansız hale gelir, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Anlatsana Preeta hadi.
Bir dakika. Preeta, Karan'ın yanında bu tür insanlar var mıydı yani? E, lütfen anlat.
Hayır Rişap, böyle bir şey yok. Karan'ın çevresinde bu işlerle alakası olan kimse yok. Ben bundan adım kadar eminim. O hayatında madde nedir bilmez. Böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordu.
Peki bu nasıl oldu?
Polis olayı araştırmadı. Biri Karan'ı suçlamaya çalıştı. Onu tutuklatmak için cebine o poşeti koydular. Ne olduğunu bile anlayamadı. Oradaydım ben.
Peki Karan oraya neden gitti? Senin orada ne işin vardı? O partiye neden gittiniz?
Ama ablam benimle birlikte kuafördeydi.
Şirişti seni aramıştı. Onunla buluşmak için gitmiştin. O zaman siz Karan'da ne ara buluştunuz? Konuş Preeta. Karan oraya giderken gördün mü söyle. Söylesene Preeta.
Hayır teyze, Karan oraya işi olduğu için gitmişti. Gitmeden önce beni aramıştı.
Karan'ın o partide ne işi vardı?
Bilgi almak için biriyle görüşmesi gerekiyordu hala. Ve Preeta ve ailesi buradayken Prithvi'ye karşı kanıt bulmaya gittiğini söyleyemem. Planlarımız suya düşebilir.
Anlamıyorum. Preeta neden hiçbir şey söylemiyor? Karan'ın beni ifşa etmek için oraya geldiğini herkese söyleyebilir. Ama söylemiyor. Preeta neden susuyor olabilir? Her neyse, bu işime gelir. Preeta bana her baktığında korkudan titriyorum. Sanırım gerçekleri anlatmayacak. Şimdilik güvendeyim. Bunu haklıymış. Preeta kanıt bulana kadar konuşmayacak.
Karan'ın neden o mekana gittiğini hala anlamıyorum. Orada kiminle görüştüğünü söyler misin lütfen? Bir dakika. Oraya seninle buluşmak için mi gitti? Sen kuaförde değil miydin? Kulübe ne zaman gittin? Preeta, olayı yarım yamalak anlatma. Kafamızı karıştırdın. Hiçbir şeyi tam olarak anlatmıyorsun. Ama ben susmandan her şeyi anlıyorum. Karan'ın Preeta yüzünden hapse girdiğine eminim.
Karina teyze, lütfen böyle söyleme.
Olanı söylüyorum. Karan neden birdenbire oraya gitti? Onu sen aradın. O da sana yardım etmek için gelip başını belaya soktu. Hiç şaşırmadım. Törende yangın çıktığı zaman da Karan ve Rişap hemen yardıma koşmuşlardı. Canlarını hiçe saydılar ve kendilerini bile düşünmediler. Senin için kendilerini ateşe attılar. Bu kız çocuklarımızın başını yakacak. Sefil şey.
Yeter! Susun artık. Ablam hakkında saçma sapan konuşamazsınız, duydunuz mu?
Nedenmiş o? Karan bu kız yüzünden hapse girdi.
Yeter artık. Yine başlamayın lütfen. Preeta'yı suçlamak için sebep arıyorsunuz. Yani sizce bütün bu olayın suçlusu Preeta mı? Preeta suçlu olsaydı Karan'ın yanında olmazdı. Karakola gidip ona yardım etmezdi.
Oraya rol yapmaya gitti. Suçlu hissediyor olmalı. Çünkü Karan onun yüzünden hapse girdi.
Ne yapacağım? Sherlin hakkındaki gerçeği şu an açıklayamam. Çünkü henüz sevgilisinin adını bilmiyorum.
Sana gerçekten acıyorum Preeta. Gittiğin her yere uğursuzluk getiriyorsun. Luthra ailesini mahvetmeye çalışıyorsun.
Sen... Preeta, bir şey biliyorsan anlat kızım. Lütfen anlat onlara. Sana benim yanımda hakaret etmelerine dayanamıyorum. Onlara bildiğin her şeyi anlatmalısın kızım. Söyle, bir şey biliyor musun?
Anne, ben söylenecek her şeyi söyledim.
Peki o zaman. Her şeyi anlattın. Bizi aşağılamalarına izin veremem. Kimse benim kızıma hakaret edemez. Gidiyoruz.
Bekleyin. Preeta, lütfen bize bildiğin her şeyi anlat. Bu hikayenin bazı parçaları eksik. Bu yüzden Karan hapiste. Eğer anlatmazsan onu kurtaramayız. Lütfen.
Lütfen Bay Mahesh, gitmemize izin verin. Bayan Karina Pirita'ya sürekli hakaret ediyor. Biz gitsek iyi olur. Hadi Preeta, gel kızım.
Karina, neden Preeta'dan bu kadar nefret ediyorsun?
Sakın unutma, bir anne baba çocuğunu hiçbir zaman bırakamaz. Hep yanında olurlar ve baban da hep seninle olacak. Lütfen ağlama. Güçlü ol kızım.
Rişap bana ve kardeşim Srishti'ye çok iyilik yaptı. Eğer bu evlilik onu gerçekten mutlu edecekse onunla bu konuyu kesinlikle konuşmalıyım.
Sadece konuşmak yetmez Preeta, onu evlenmek için ikna etmelisin.
Aşk için vakti olmayan meşgul bir adamsın. Bunu biliyorum. Ama çok seversen sevdiğin kişiye ayıracak vakti bulabilirsin. Sence de artık iyi bir hayat arkadaşı bulmanın zamanı gelmedi mi Rişap?
O kişi senin gibi olursa ben de evlenmeyi düşünebilirim.
Neyi bekliyorsun Preeta? Gidelim kızım. Hadi. Gel.
Karan'ı oraya ben çağırdım. Mahesh amca, ben hiç kimsenin bilmediği bir şey biliyorum.
Ne?
Sherlin'in bir sevgilisi var. Evet, bu doğru. Sherlin başka bir adamla sürekli görüşüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.